Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Fiat Ducato on beş metreküp e, otomatik kapı sistemini anlatacağım. Şimdi biliyorsunuz karavanlarda e, buraya servis arabası gibi ray konuluyor. İçeriye motor takılıyor. Ama bu çok büyük bir sıkıntı. İçerideki dolap sistemini öldürüyor. E, biz bunlara alttan e, kayışlı e, motor takıyoruz. Sistem şu şekilde. Buraya vakum motor takıyoruz. En son hareketinde buradaki vakum kapıyı içeri alıyor. Şu şekilde. Kolu çektiğimiz zaman otomatik olarak açılıyor. Tabi basamağı biz bu şekilde kapıya bağladık bu sefer. Düğmeye takmadık buna. Tekrar bu şekilde kolu çektiğim zaman aynı şekilde basamak içeri giriyor. Arka taraf vakumluyor. Şimdi burada kapıyı açalım. Bu basamağı bu şekilde bir ışık aydınlatma yaptık. Ee, şu şekilde bana arkadaşımız göstersin. Burada kesinlikle motor takmıyoruz yani. Buradaki şu dolapları öldürdüğü için e, dolap bu şekilde raylı sistem takmıyoruz. Gizli takıyoruz. E, kapı sistemimiz böyle. Tekrar gösterelim şuradan. Ben çekeyim kolu. Buna yine aynı şekilde kol tetik ve içeriden açma var. E, içeriden düğme ve orijinal kumandasına kodluyoruz bunları. Yine aynı şekilde bu içeriden de bu şekilde kapıyı çektiğimiz zaman arkadaşlar bu şekilde arka tarafı en son vakumluyor. Tekrar açayım. Arkadaşlar bizleri takipte kalın.